Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mining Simulator iki videosuyla karşınızdayım. Ama ne yazık ki bazı hacker arkadaşlarımız oyunun elmas kopyalama hilesini çıkarttılar arkadaşlar ve artık elmasları kopyalayabiliyorsunuz. Bu olay oyunu öldürdü mü yoksa oyun yaşamaya devam edecek mi? Henüz bir bilgim yok arkadaşlar. Bunları yine sizlerle birlikte tartışırız. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine oyunun en iyi silahına sahibiz. En iyi çantasına sahibiz. Bir de bunların size enchant'ından bahsedeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsini fullledim arkadaşlar. Hiç zorlanmadım. Üstüne üstelik arkadaşlar bunun bir de çantasını da fulllemiştik. Evet, çantasını da fulllemişiz. Burada da hiç zorlanmadık. Hemen şeye gitmek istiyorum. Şu e, leveller falan vardı ya yükselttiğimiz arkadaşlar. Enchant'ları göstereceğim sizlere. Bunların hepsini de fullledim. Yine hiç zorlanmadım arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk dakika falan aldı ama yani o kadar da zorlandık. O kadar da değil diyormuşum. Yani işin şakası arkadaşlar, elmas kopyalamayla her şeyi fullledik. Her şeyi aldık, satın aldık. Hiçbir sıkıntı olmadı. Zaten ben ana hesabımda bunları kendim yapmıştım. Yan hesabımda da şu hilenin gerçekten doğru mu değil mi olduğunu olayını bir çözelim dedim arkadaşlar. Yani yalan mı yoksa clickbait mi yoksa gerçek mi diye denedim. Harbiden gerçekmiş arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi iki milyon dört yüz bine yakın elmasımız var. Ya kötü bence. Bence kötü bir şey tabii ki ama şöyle bir başarım falan var mı, alsak onu biraz yukarıya çıkarsak diyeceğim ama al, düşünün arkadaşlar, hiç oynatamıyorum bile. O kadar yüksek bir elmas kastırdılar bu hileyle bize. Tabii ben bunu korkudan ana hesapta denemedim. Yani ne olur ne olmaz, virüslüdür falan, hesabınız çalınır, bir şey olur. Sorumluluğu tabii ki kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ama yan hesabımda denedim. Yani giderse gitsin diyeceğim ama gitmez yani. Bunu da koruyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi bu olay neyi nasıl yaptılar bunları size biraz göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi elimizde bir işte video var arkadaşlar. Bu videoda ben bakıyorum adam üç yüz üç yüz üç yüz hiç durmadan arkadaşlar sürekli adama elmas yağıyor. Neden böyle bir şey oldu? Yani bu nedir, ne alaka hiç anlamadım bile. Kesin clickbait falandır diye düşündüm. Hani yalandır, böyle efekt mefek koymuşlardır dedim ama kafaya da koymuştum. Kesinlikle bu doğru mu değil mi bunu denemem gerekiyordu. Yani mutlaka denemek zorundaydım abi. Sonrasında denedim ve görmüş olduğunuz gibi iki milyona kadar işte çıktım. Daha da çıkardım. İsteseydim yüz milyona kadar falan da çıkardım ama yani bu kadarla zaten inanırsınız diye düşündüm. Yani iki milyon öyle kolay bir kasılacak bir e, elmas değil. Şu anda en azından kasılacak bir elmas değil arkadaşlar. Hani daha fazla da kasmak istemedim. Oyun yapımcılarına ayıp oğlum. Developerlara ayıp dedim. Yani bu kadar da çok kasmayalım ama iki milyonla da yaptığımı ve gösterdiğimi inanın diye de iki milyona kadar da çıktım. Hatta ve hatta şöyle bir proof daha göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunda daha on bir milyon bloğum var. on üç tane rebirth atmışım. on iki k ek açmışım arkadaşlar. Yani iki milyon normalde böyle bir hesap için imkansız bir olay. Yani mümkün değil, yapamazsınız. Ha şöyle mümkün değil demeyeyim. Yani gidersin abi, gelirsin, ben çok zenginim dersin. Buradan artık iki milyon için ne kadar para harcarsınız bilmiyorum.
Ama dehşet bir para harcamanız gerekiyor. Buradan alırsınız. Buradan iki milyon yaparsınız. Ama şöyle söyleyeyim, ben iki milyon satın almadım. O kadar param da zaten yok arkadaşlar. Olayı nasıl yaptıklarından bahsedeceğim arkadaşlar ama herhangi bir e, dosya mosya falan hiçbir şey vermeyeceğim. Zaten öyle şeyler sakıncalı. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyorsunuz, tamam mı? Oyuna girdikten sonra şurada rebirth atabileceğiniz kadar diyor para kasın diyor, tamam mı? Şu an mesela ben rebirth atamıyorum ama rebirth atacağınız kadar para kasmanız lazım diyor. Şöyle bir kazarken mağara buldum arkadaşlar yine. Benim bug'la buluyorum tabii ki mağaraları, biliyorsunuz ki. Yani şu anda herhalde kasacak kadar bulmuşuzdur. Yani pardon, rebirth atacak kadar, evet on milyar diyor. Benim rebirth'üm üç milyar arkadaşlar. Şimdi rebirth atacak kadar parayı kalsın diyor. Birinci olayımız bu. Evet tamam, kastık diyorum arkadaşlar, kastık. İkinci adım arkadaşlar, ikinci adım biraz zor olan kısmı. Şuradan option'lara yani e, ayarlara geliyorsunuz, tamam mı? Burada debug mode diye bir şey var. Yani bu size bir şeyler gösteriyor arkadaşlar. Buranın ne olduğunu ben çözemedim ama adamlar hacker olduğu için buranın ne işe yaradığını çözmüşler ve buradan bir açık yakalamışlar. Adamların kafa başka çalışıyor arkadaşlar. Bizim başka çalışıyor, onların başka çalışıyor. Şurada ilk satırda bakın arkadaşlar ne yazıyor? Version yazıyor. Version bir nokta sıfır nokta dört H yazıyor arkadaşlar. Ama hilede şöyle bir bilgi varmış. Ben onu görmemiştim. O yüzden iki kere denemek zorunda kaldım hileyi. Ee, recommend diyor, yani istenilen şey burasının H değil de F olması lazımmış. Niye öyle bir şey var? F'de ne gibi bir e, sıkıntı var çözemedim ama burayı dört F bul bulmanız gerekiyormuş. Bir server aramanız lazımmış arkadaşlar. Bunun için ben bayağı bir araştırdım. Burada diğer bilgileriniz de yazıyor. Şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar benim e, çantamın ne kadar kapasitesi olduğunu, benim power'ımın ne olduğunu, mining power'ımın arkadaşlar. E, coin çarpanımın ne kadar olduğunu, speed'imin ne kadar olduğunu ve şansımın da ne kadar olduğunu, bir nokta yirmi beşmiş, bayağı azmış lan. <laughs> Her şey yazıyor. Bütün bilgiler yazıyor arkadaşlar. Neyse ben böyle çıkıp serverlara girmeye başladım. Böyle F olan bir yer bulmaya başladım. Aramaya başladım daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şöyle değişik değişik serverlara join olacağım. Bakalım bu F'den bulabilecek miyiz? Yani Isaac bunların hepsini şey yapmış, kapatmış diye biliyorum. Yani bütün serverlara reset attı diye biliyorum arkadaşlar. Ama şurada da yine version dört H'ye geldik. Bir daha bakalım. Baya ortalara falan geldim arkadaşlar. Ortalardaki bir serverlara belki hani eski meski unutmuş mudur acaba Isaac diye birkaç tane deneyeceğim şöyle gözünüzün önünde. Hepsini sıfırladı diye biliyorum. Yani bütün serverları kapattı diye biliyorum. Evet arkadaşlar, burası da ne yazık ki H. Yani artık e, tabii ki fixlenmiş oldu. Isaac bütün serverları kapattı ve hepsini H'a çevirdi. Ama benim anlamadığım nokta burası H olunca ne oluyor? F olunca ne oluyor? Niye F olunca e, elmas bug'ı oluyor, onu anlamadım. Yani bu hackerlar burayı F yapınca elmas hackleniyor da şey H olunca hackleyemiyorlar mı? Orayı anlamadım. Bence F'yi çözen <laughs> H'yi de çözer arkadaşlar. Yakın zamanda bir tane daha elmas bug'u falan hilesi falan çıkarsa oyun biraz e, yani ölebilir, ölmeye yakınlaşabilir, onu söyleyeyim şimdiden. Bu arada şöyle bir ayar var. Bu şunu küçültebiliyorsunuz scale arkadaşlar. yetmişe kadar çekebiliyorsunuz veya çok yükseltebilirsiniz. Şöyle yüz otuza kadar falan çekebilirsiniz. Ha, ben bu kadar büyük sevmediğim için hatta daha küçük, ne kadar küçük olursa o kadar iyi, oyunumu engellemeyecek şekilde, gözümün önünü kapatmayacak şekilde küçültüyorum. Bu arada arkadaşlar göstermediğim bir şey varmış, onu hemen göstereyim. Ayarlardan artık e, petleri otomatik olarak silebiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Şurada da Legendary Off On var. Bu ne oldu? Easy Legendary diyor. Yani kolay çıkacak Legendary'leri otomatik olarak siliyormuş. Bu da şöyle çalışıyor arkadaşlar. Easy kime göre easy, kime göre easy değil tabii ki diye soracaksınız büyük ihtimalle. Binde bir çıkan petlerden bahsediyor. Binde bir veya daha düşük, yani daha yüksek olasılıkla çıkan petleri otomatik olarak siliyor. Onun dışında iki binde bir çıkan, beş binde bir çıkanları silmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsmi olan bir şeye bakarım. Mesela glitch var arkadaşlar. O da easy bence. Hani glitch çıktı da zaten şöyle görmüş olduğunuz gibi. İsmi varsa arkadaşlar sile, silme şeyine koyabiliyorsunuz butonla. İsmi yoksa koyamıyorsunuz buraya. Remove'dan da tekrar kaldırabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. The Overseer'i çatlattım. dört tane çatlattım. Zaten iki tane çatlatmıştım. iki tane daha çatlattım. dört tane çatlatmış oldum. Gücüne bakacak olursanız arkadaşlar gerçekten çok muhteşem bir gücü var. Henüz level beşte arkadaşlar. Level yirmi yaptığım zaman bunun gücünü gerçekten çok merak ediyorum. Oyunun en değerli petlerinden biri şu anda. Yine level beşte göreceğiniz gibi arkadaşlar level beş yazıyor. Tetra küpü de çatlattım ve direkt shiny olarak çatlattım. iki milyonda bir çatlatılıyormuş. Arkadaşlar gerçekten çok üzüldüm. iki milyonda bir bunu çatlatana kadar bir milyonda bir bir tane <laughs> secret çatlatsaydım daha güzel olurdu. Ama neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar şu anda. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.